Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi bugün de yepyeni paylaşımla karşınızdayım. Umarım diğer paylaşımlar gibi bu paylaşımı da seversiniz. Arkadaşlar, Sol Yanım dizisinin güzel oyuncusu Özge Yağız kendi Instagram hesabında birkaç foto paylaştı. Ben de onları sizler için derledim. Umarım beğenirsiniz. Videoyu beğenseniz beğeni tuşuna tıklamayı, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.